Evet arkadaşlar, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yanımızda KTM Duke 790 var. Tekrardan hoş geldin o zaman.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Kendini tanıt ufaktan.
İsmim Mustafa, 45 yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. Bir eşim, iki çocuğum var. İki tane motosiklet sahibiyim. Bir KTM 790, bir Honda CB500F. Bu kadar.
Şimdi ufaktan başlayalım o zaman sorularımıza.
Evet.
Şey diye soracağım, biraz saçma olacak. Başlangıç motoru olur mu motordan?
Ya başlangıç motoru kesinlikle olmaz.
Böyle modları olsun falan.
Çünkü 87 Nm tork, 105 beygir güç kesinlikle bir başlangıç motoru için olamaz. Olmamalı yani, kesinlikle <laughs> olmamalı. Birkaç yıl 250 cc, 500 cc tecrübe etmiş insanlar için bir sonraki üçüncü motor veya dördüncü motor olabilir. Çünkü gerçekten çok kuvvetli bir makine. Zaten lakabı da neşter diye geçiyor bu motorun. Acımasızca hızlanıyor. Kontrol etmek, baş etmek yani nispeten tecrübeli birisi için kolay ama motora yeni başlayan birisinin motorla baş edebileceğini kesinlikle düşünmüyorum. Gerçekten çok hızlı bir motor, kuvvetli, güçlü bir motor.
Kısıtlamaları falan vardır. Böyle TCS, MCS, bütün modları falan.
Bütün modları, yani şöyle 4 farklı modu var bunun. Şehir modu, street mod, spor modu var, yağmur modu var, bir de pist modu var. Bu pist moduna girdiğiniz zaman arka ABS'yi iptal edebiliyorsunuz, ön ABS'yi kullanabiliyorsunuz. Çekiş kontrol, traction kontrolü iptal edebiliyorsunuz. Patinaj yapabiliyor, motor teker yapabiliyor. Anti wheelie özelliği var. İşte onu aktif hale getirmezseniz eğer hemen motor tekere geliyor. Sokak modunda, street modunda teker modunu kapatıp her türlü yaramazlığı yapabilirsiniz bu motorla. Çok müsait ama o işlerden uzak duruyorum çünkü iki tane de çocuğum var, bir eşim var evimde beni bekleyen. Allah korusun hani mümkün olduğunca güvenli kullanmaya çalışıyorum motorumu.
Evet.
Ki biliyorum tehlikeli, yakıt sarfiyatı daha fazla, bakım masrafları daha fazla olacak. Çünkü diğer motorda bunlar çok daha minimum seviyelerde. Bu hayata da bir kere geliyoruz. Bunlar benim yapmak istediğim isteklerdi.
Evet, doğru.
O yüzden bu motorla başladım.
O zaman sen yakıtı söyledin, biraz masrafları var diye. Yakıtı nasıl bu motorun?
Yakıtı şöyle, motoru sakin de kullandığım zamanlar oluyor. Performanslı kullandığım zamanlar da oluyor. Sakin kullandığım zaman yaklaşık 4 ila 4,5 litre arasında bu motor yakıyor. Performanslı kullandığım zaman da 5,5 litrenin üzerine çıkamadım daha. Ama bu performanstan kastettiğim yani bütün devirleri sonuna kadar kullanmak, ani hızlanmak, ani yavaşlamak, yani bunların hepsi bu performanslı kullanmanın içerisinde var. Ama 5,5 litreyi geçemedim. O anlamda üzmüyor. Sonuçta 800 cc bir makine bu ve 105 beygirlik bir motor.
Aynen.
Yakıt daha çabuk bitiyor tabii depo küçük olunca. Biraz daha büyük olsaymış çok daha mutlu edermiş beni.
Hazır gidişten söylemişken en son kaç bastın bu motorla?
Evet. Bu motorla ben 220'ye kadar çıktım. Daha da giderdi ama memleketimiz biraz rüzgarlı.
Evet.
Biliyorsun sen de videolarında sıklıkla başına geliyor.
Evet, maalesef.
<laughs> O rüzgar ne kadar el verirse o kadar hızlanabiliyorsun. Ama 220'ye kadar çok rahat motor ivmelendi. İzlediğim videolarda da 241, 242'ye kadar çıkanlar var. Biraz hızlı bir motor.
O zaman frenlerle lastiklere gelelim. Durumları nasıl?
Şimdi lastikten başlayalım. Üzerinde Maxxis marka lastiklerle geliyor. Yani tüm Türkiye'de bu lastiklerle.
Ha, şu fabrika çıkışlı hali değil mi bunun?
Evet, fabrika çıkışlı hali.
Aynen.
Daha önce duymamıştım bu markayı. Çok kötü bir lastiktir. Aldığım zaman yeni bir lastik, daha böyle kaliteli, premium bir lastik takarım diye düşünürken lastikler beni çok şaşırttı. Islakta da kuruda da performansını beğendim. Güzel de yol tutuyor. O yüzden bu lastiklerle biraz daha devam edeceğim. Frenlerinden aşırı derecede memnunum. Zaten ön tekeri görürsek çift disk var ve 4 tane kaliper var orada. Çok kuvvetli frenler. Yani frene bastığınız zaman tepki verip çok çabuk duran bir motor. Ufak bir tehlike yaşadım. Belki bir önceki motorumla, ki o da hala motorum satmadım duruyor. Onunla çok rahatlıkla arkadan vurabileceğim bir arabaya bu motorla frenlere bastığım zaman ani frende ciddi bir arada mesafe kaldı ve motor yer tuttu. Olduğu yerde kaldı.
Motorda sevdiğin ne var? Şunu çok güzel yapmışlar, başka motorda görmedim dediğin.
Pek çok motor yıllar içerisinde kullandım. Arkadaşlarımın motorlarını da sıklıkla kullandım. Yani bu sınıfta 700'lük, 750'lik, 800'lük, 1000'lik makineler kullandım. Gerçekten hızlanması çok hoşuma gidiyor. Yani böyle mutlu oluyorum. <laughs> Gaza bastığım zaman hani o ivmelenme inanılmaz derecede mutlu ediyor beni. Onun dışında çok böyle uluslararası forumları takip ediyorum. Motor aksamıyla alakalı problem yaşanmamış. Demek oluyor ki bunun normal rutin bakımlarını yaptığım vakit yıllarca da kullanabileceğim, sürebileceğim bir motor. Egzozunu çok beğeniyorum. Üzerindeki orijinal egzozu bu motorlar için Akrapovic'in, SC'nin pek çok egzozunu yapmışlar ve olması gereken fiyatın yarı fiyatına da satışta tutuyorlar. Ama gerek yok. İhtiyaç duymuyorsunuz. Yani gideyim de bir Akrapovic alayım, bir SC egzoz alayım buna diye bir düşünceniz yok. Gerçekten egzozun sesi, performansı ve egzoz ısındıktan sonraki o patırdama insanı gerçekten mutlu ediyor, memnun ediyor, çok hoşuna gidiyor. Gidonun altında direksiyon amortisörü de var. Bu fabrika çıkışlı.
Fabrikadan gelen mi? Ha, çok iyi.
Onun da faydasını çok görüyorum. Çünkü motor kuvvetli, gazı açtığınız zaman yalpa yapabiliyor. Serbest bırakıyorsunuz, motor hemen kendini toparlıyor. İyi ki onu düşünmüşler. Kaydırmalı debriyaj var ve quickshifter var bu motorda. Alta ve üste çalışan quickshifter var.
Çok iyi.
İlk defa ben quick shifter'lı bir motor kullanıyorum. Vites geçişlerini hissettirmiyor size. Çok hızlı geçiriyor. Kaydırmalı debriyaj artı zaten vites geçişlerini çok hızlı yapıyor. Genel olarak her şeyinden memnunum ben motosikletin.
Çok iyi. <laughs> Tersini sorayım.
Evet.
Sevmediğin ne var bu motorda?
Neden KTM mühendisleri bir dörtlü flaşör koymamış bu motora?
Yok mu?
Bu motorda dörtlü flaşör yok.
Ha.
Bir ikincisi, mesela sinyal verdiğim zaman tek bir sinyal yanıp sönüyor. Yani motorun ekranında sağda sağ sinyal, solda sol sinyal işareti yok. Hangi sinyalin açık olduğunu bilemeyebilirsiniz.
Kendine öz bir şey yaptın mı diyeceğim. Sadece çantayı görüyorum galiba ben.
Kendime öz bir şeyler yaptım, yapmak zorundaydım. Genelde bu motorlar tek kişilik motorlar aslında, çift kişilik motorlar değil. Ama eşim ve çocuklarım motosiklete binmeyi çok seviyor. Çantasız bindikleri zaman yani birazcık gazı açmamla üzerime yığılıyorlar. Çünkü tutmak onlar açısından da biraz zor oluyor. Ne yapabiliriz dedim. Onları güvenli hissettirecek, sırtlarını dayayacak bir çanta. Tabii çanta demirini de kulakları çınlasın buradan yakın arkadaşım, can kardeşim Kazım Usta, Öztürk Motor.
Kazım ustamız.
<laughs> Sağ olsun onunla hemen oturduk, dizaynını yaptık, kestik, boyadık ve montajını yaptık. Çantamızı taktık. Evet.
Kazım ustamıza da buradan selam olsun.
<laughs> Evet.
O adama diyorsun ki şunu şunu yapsak nasıl olur? Arka tarafa geçiyor. Hazır al kardeşim yaptım diyor yani.
Aynen öyle.
O kadar tam usta.
Çok eski arkadaşımdır, can kardeşimdir. İyi ki o var. O olmasa zaten idame ettirmem motosikletleri çok zor. Her zaman, her sıkıştığımda yanımda yardımcımdır yani kendisi.
<laughs> Sağ olsun.
Sağ olsun.
Kronik sorunu var mı bildiğin?
Benim bildiğim kronik sorunu yok. Dediğim gibi uzun ömürlü makineler ama tabii inanılmaz da elektronik cihazlar bunlar. Yaşadığım bir problem yok ama ileride inşallah öyle de bir problem yaşamayız. Bu kadar elektronik cihazlarda illaki bir takım elektriksel problemler çıkabiliyor. Yani eski kara düzen makineleri her şekilde yürütürsünüz ama elektronik arttıkça, yani bu sadece motosiklette değil arabalarda da insanlar bunu yaşıyor.
Aynen.
Elektronikle alakalı belki bir problem inşallah yaşamam. Onun dışında motor aksamından yana bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Umarım oradan da bir problem yaşamayız.
Şimdi benim soracak sorularım bu kadar.
Evet.
Bir şey demek ister misin takipçilerimize bu motor hakkında?
Yani takipçilerimize ben gerçekten severek kullanıyorum. Rüzgarı seven insanlarız. Naked motora biniyoruz. O anlamda bir naked'dan alınabilecek maksimum keyfi yaşatan bir motor. Benim de diyeceklerim bunlar.
Tamamdır. O zaman şimdilik burası bu kadar. Ben sürüşe geç. Teşekkür ederim geldiğin için tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi canavarla baş başayız. Fena bir şeye benziyor. Şu an MT-07'ye ihanet edecekmişim gibi hissediyorum. Ama neyse, konumuz MT-07 değil. Şimdi gelelim 790 arkadaşlar. Görünüşü var ya çok güzel ama bir yandan da böyle 800'lük bir motor ya. Göstermiyor kanka yani. 250 cc bir motor gibi sanki. Bana öyle geldi. Bilmiyorum siz nasıl düşünürsünüz ama yani canavarın sesi de çok iyiymiş. Buraya gelene kadar bir rölantide geldim de bir efsaneymiş ya. Şöyle bir dinleteyim de size. Ve orijinal egzoz yani stok, fabrikadan çıktığı gibi. Bildiğin şeye benzemiyor mu bir tık da? Böyle polislerin kullandığı motorun egzoz sesine.
Ay deli deli. <laughs> Motoru ısıttığımızda böyle patlamalar, çatırtılar, çuturtular da olacakmış. Onu da yolda göreceğiz. Ufaktan gidelim. Motoru zaten dediğim gibi biraz önce rölantideydi. Isıttırdım. Sele bir tık büyük geldi bana. Yani büyük dediğim uzun geldi. Gelelim aynalara kanka. Buralarda hep aynalardan bahsediyorum. Kanka aynalar güzel gösteriyor. Yani göstermesine sıkıntı yok ama çok küçük be oğlum. Yani ebat olarak çok küçük geldi bana. Ama kime göre neye göre küçük bilemedim yani. Şimdi 0-100 yapacağımız yere gelelim. Oğlum ikinci vitesi alacağım. 100 yapacak zaten. Yapmamıza da gerek yok da. Neyse şöyle bir dörtlümüzü yakalım. Ha dörtlü yoktu değil mi bu motorda? O zaman gelelim pist moduna. Pist modu 10. Tamam. Pist modundayız şu an. O zaman yavaştan başlayalım. 3, 2, 1 hadi bakalım. Anam tamam. Kaç saniye oldu? Bir saniye. <laughs> Kanka dur. Spor modunu alacağım. Çok korkuttu beni bu, gaz açamadım. Tamam ben bu motoru sevdim arkadaş. Neyse dur. Hemen normal şey moduna girelim. Nasıl giriyoruz? Ha, şuradan spor modu 10. Tamam. Hayır değil. Olmadı. Ha, şuradan çıkacağız. Pardon. Çok özür dilerim. Tamam. Spor modundayız arkadaşlar. Kanka motor korkuttu açıkçası. Şöyle sinyalimizi verelim. Ha evet. Aynı yerde yanıyor. Eski arabalar. Kanka şu hani kesici gibi tın tın yapıyor ya, ben vites attırmasam bile. O şey tekere kalkıyor, engelleyici var arkadaşlar. O yüzden böyle <clears throat> yapıp aşağı iniyor teker. Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok eğlenceli bir motor benim için var ya. Patlamaları görüyor musun şu quickshifter'ı atarken? <laughs> Çok iyi lan. Tamam dur dur sakin, motoru tanıtacağız şimdi arkadaşlarımıza. Şimdi göstergeye gelelim. Minnak bir göstergemiz var arkadaşlar. Devir saatini şöyle görüyorsunuz. Siyah beyaz ekran değil mi? Onun haricinde ufak tefek turuncular var ama geneli siyah beyaz. Kocaman bir kilometre sayacımız var burada. Sonra yanında benzin var. Öbür yanında da hararet var. Kocaman bir vites göstergemiz var. ABS modumuzun nerede olduğu, yani şu ABS arka iptal ediliyormuş galiba. Ön arka iptal ediliyor mu tam olarak hatırlayamadım şimdi, konuşmuştuk ama hangi modda olduğunu söylüyor. Altında saati var. Sonra yanda derecesi var. Bu 15 derece dış derece be. Şu an 15 derece mi lan hava? Ben niye üşümüyorum o zaman? Gösterge küçük yani, minimal bir şey. Benim çok garibime giden tek şey var şu an. Yani bu buralar ön taraflarda. Uzunları araba gibi yapmışlar. Bak ileri alıyorsun, uzun yanıyor. Yanık duruyor yani. Selektör için de normal joystick tokatlar gibi tokatlıyorsun. Ama uzun yansın istiyorsan tuş yok. İleri ittiriyorsun. Araba şeyi görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz arkada kalıyor ama. Onun haricinde ikinci vitesi aldım. Gelmişiz oğlum. Ay.
Tamam. Tamam. Yokuş testimizi yaptık arkadaşlar. Yani utanmasa 200'de yokuş çıkacak, öyle söyleyeyim. Sonra gelelim gaz tepkisine. <laughs> Gaz tepkisi benim şehir içi kullanabilecek motorlar arasında en sevdiğim tarz bu. Hızlı gitmeyecek, tamam mı? Top speed'i işte 240 falan yapıyormuş galiba. Artık top speed'ini yapmayacağım bu motorun. Top speed videolarını izleyebilirsiniz. Yani YouTube'da çok var. Bana böyle 200'e rahat gelsin. Sonrası olmasa da olur bana. Okey yani. Ben çok hız seven birisi değilim. Ve ivmelenmeyi hissedeyim, böyle içinden geçsin benim böyle. <gasps> Olayım böyle gaz derken falan. Onu seviyorum ben motorda. Şu patlamaları var ya. Üf üf. Buna var ya bir akrep alacağım var ya. Uf, anasını satayım, şu sese bak. <laughs> Geleyim rahatlık konusuna. Hadi bakalım. Şimdi rahatlık olarak o kadar bastım ettim böyle işte çift silindir falan, hani titrer falan muhabbeti yaptım. Çünkü MT-07 titriyordu arkadaşlar böyle uzun yüksek devirler kullanınca. Abi yok yani titreşim hissedemedim açıkçası. O artık verdiği bunun işte adrenalinle mi oldu hissetmemek bilmiyorum tam olarak ama hissedemedim açıkçası. Ha dur, hissettim tamam, ayaklıktan. Sesi çok güzel ama. Ayaklıktan hissediyorum. Bayağı hissediyorum bu arada. Giderken aynı titreşim veriyor mu bilmiyorum ama 6000 devirden sonra bir o hatta o 7000 devire geldim mi var ya böyle coşuyor alt taraflardan böyle bir şeyler. Yani o yüzden titreşim ayaklarda var ama elciklerde falan hissetmiyorum. Ya bu kadar tork, bu kadar güç çift silindire vermişler. Yani titreşim tabii ki de olacak. Zaten KTM bildiğim kadarıyla bütün motorları çok titriyor. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ama süspansiyonları biraz sert geldi. Yani frene basıyorum falan böyle öne basmıyor motor böyle. Basmıyormuş gibi geldi bana. Ama bir basalım. Yani biz basalım. O basmıyor ama biz basalım arkadaşlar. Tamam. Şöyle sol sinyalimizi verelim. Akalım gidelim. Kaç yaptık bilmiyorum. Anlık bir şeyler yaptık ama ayağıma fena taş geldi arabanın bir tanesinden. Şu an kanamam var galiba. <laughs> Acıyor. Çok acıyor. Bu motorla hız yapamam kanka. Allah aşkına korkuyorum ben şu an. Çantamız uçmaz değil mi? Kanka ama bir şey diyeyim mi? 4. vitesteyim ve ivmelenmem süper. Şöyle söyleyeyim. Ben bu motorla uzun yola giderim. Bak çantası da var bu motorun. Koyacaksın çantanı böyle efil efil gideceksin anasını satayım. Tabii ki de kış olmayacak. Yazın olacak. Böyle rahat rahat istediğin zaman gaz açıp sollama da yapabiliyorsun. İstediğin zaman da frene basıp durabiliyorsun. Bilmiyorum var mı ama sormadım. Bu hız sabitleyici de varsa bunda var ya, öf tadından yenmez. Şöyle motor kullanırsın artık. Böyle gider o dümdüz yolda, otobanda vesaire. Sen böyle artık takılırsın etrafına baka baka, keyif ala ala gidersin. Motor güzel ya. Şurada bir fren denemesi yapalım. Motorun sesini de çok sevdim.
Kanka tamam yani var bir şeyler böyle altlarda. Diyor ki ben dururum kardeşim, sen ayık ol diyor. <laughs> Kanka güzel ya motor, vallahi güzel ya. Bilmiyorum fiyat performans olarak düşünülebilir mi ama yani motor güzel kanka. Yani bayağı iyi yani. Anam yavaş, sakin ol, sakin ol aslanım, sakin ol. Aa bak tamam, bunu da söyleyeyim. Farları otomatik yanıyormuş. Bir de işte karanlığa gelince tünele münele ya da akşam olunca siyah ekrana dönüyormuş bu şekilde. Geri gel. Heh, tamam. Yani kanka onun dışında söyleyebileceğim ekstra bir şey yok. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda görüşürüz arkadaşlar. Cevap vereceğiz. Kalp atan herkese kalp atıyorum yorumlarda. Hadi bakalım. Hadi. Hadi yine iyisiniz, kalp alacaksınız. <laughs> Neyse, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Aha yeşilmiş lan. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Hoşça kalın. Bay bay.